Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Videoma hoş geldiniz. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Videoyu beğenmek parayla değil, ücretsizdir. Arkadaşlar ekstra ses için özür dilerim. Çünkü şu sesi duyuyorsunuz. Telefon kucağımda, ben engelliyim. Elimde tutamıyorum telefonu. Yastığın üstünde haliyle kart atarken elim telefonun etrafında yastığı sürtüyor. O yüzden ekstra ses geliyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu neymiş? Ha, Valkür. Aa, 150 taş geldi. Harika, güzel. Hadi. Biraz hızlı ol. Telefonum eski arkadaşlar, o yüzden. Yani eski değil de yani kasıyor yani, düşük bir telefon. O yüzden. Testimiz bu her zaman gibi. Normal kupa yolunda savaşacağız. Biraz altın kasalım. Hadi bakalım. İnşallah yeneceğiz. İnşallah yeneceğim. Arkadaş eski Yeşilçam filmlerindeki gibi konuşuyorum. Yeneceğiz. Yapacağız. Edeceğiz. Silahşör atalım. Valkür attı. Valkür'ün önüne bir şey atar mı? Beygir attı. Ben onu beygir diyorum. <laughs> Böyle tomruk atalım. Böyle bir büyülü okçu kuleye vuruyor ya. Ayva yedik. Hiç güzel açılış yapmadık. Profesyonel bir oyuncu değilim arkadaşlar. Benden mükemmelliği beklemeyin. Amatörüm. Yani ona göre haberiniz olsun. İzlerken umarım sıkılmazsınız. Kara şövalye. Silahşör atalım. Elektro ejderha atalım. Cehennem ejderhası attı. Onu savunuruz. Çünkü elektro ejderhaya bir şey yapamayacak. Haydi bakalım. Aslında fazla iksir harcadı. Ben de havana girebilirim bu taraftan. Atar mı bir şey oraya? Atmadı. Tomruk. Şövalye bu tarafa. Güzel. 10 numara. Hemen silahşör atalım. Valkür görmeyecek silahşör. <laughs> Mecbur korumaları atacağım. Güzel. İki tarafa da vurduk. Sol tarafa bayağı vurduk. Silahşör bebek ejderhayı halleder. Silahşörü bir şey atmazsa. Tamam. Sıkıntı yok. İyiyiz iyiyiz.
Regular Show'u izliyor musunuz? Sürekli dizi, çizgi film. Oradaki şey Pops var ya, koca kafalı olan. Diyor ya, iyi oyundu, çok iyi gösteri, iyi gösteri. İyi göster abi. Tomruk atayım, büyülü okçularını olsun diyecektim. Cehennem ejderhası attı. Sıkıntı yok, şövalye öldürdü. Cehennem. Var ya, bu elektro ejderin evrilmesi çok iyi ya. İskeletleri öldürdü. Cehennem ejderhasını öldürdü. Kuleye vurdu galiba bir de. Goblinstein'ı ben neden hiç atmıyorum? Atsana. Haydi okçular. Şövalye atmam lazım beygire. Yoksa beygiri durduramayız. Özelliğe basayım. Valkyrie oduncu için. İyi göster. Çok iyi göster. İskelet de attı. İskelet boşa gitti. Özelliğim çalışıyor. İskelet atır mı? Bilmiyordu herhalde öyle bir şey. İyi göster. Çok iyi göster. Hadi bakalım. Artı 30 kupa aldık. Vay be. İyi göster. Hadi bir daha gidelim. İnşallah bunu da kazanacağız. Az önce kazandık elhamdülillah. Oh, 12 seviye. Ne yapayım? O mu başlasın? Yoktur ya, ben başlayayım. Goblinstein'la başlayayım. İyi göster. Çok iyi göster. Büyücü at. Atar mıyız bir havan büyücüye gitsin? Büyücüye gitmeyecek. Özelliğe basmayacağım. Doktora cehennem kulesini indir aşağı. Aa, İksir golem attı. Şimdi büyücüyü şu şekilde durduracağız. Yoksa o büyücü var ya, bize haşat eder. Korumaları yanlış attık sanki. Yok, doğru doğru. Güzel. İyi göster. Hayır. Oh. Tamam. Elinde binası yok. Yetiştiremedim. Neydi o arabanın ismi ya? Sıkıntı yok. Kuleyi aldık. Alamadık. Aldık. İskelet ordusu falan filan filan. Elektro ejderha. Yalnız iksirimiz kalmadı. Hadi onu elektro ejderhayla durdururuz. Arkaya büyücü falan atarsa sıkıntı. Sürekli yenileyecek. Vurma. Vurdu be. Arkadaşlar ben savunmaya geçsem iyi olur. Savunmamız lazım. İksir zararındayız galiba. Yok değilim. O minyon sürüsünü de attı. 5 iksir minyon sürüsü. Öfkeyi attı. İksir falan kalmadı. Savunmaya geçelim.
Hemen havan. Hemen bir silahşör. Yeter mi? Yeter. Korumalar. Elektro ejderha. Çok iyi gösteri. İyi gösteri. Tamam. Sakin. Hiçbir şey yapmıyoruz şu an. Defansif havan. Tamam. O silahşör büyücü halleder mi? Halleder. Halledemez. Minyon sürüsü attı. O büyücüyü indirmezsek o büyücü bizi haşat eder. Neden? Çünkü ölmedi. Askerlerimize vurur bayağı bir. Kazandık, kazandık. Tamam. Elhamdülillah kazandık. 10 saniyede alamaz herhalde kulemizi. Büyük bir yükü yok. Döndüremez. Tamam. İyi gösteri. Çok iyi gösteri. Hadi bakalım. 30 kupa daha aldık. Güzel. Ah, bakalım. Şampiyon sandığı alacağım şimdi oradan. Bakalım. Hadi bir goblinstein ver bana. Başka da bir şey istemem. 28.000. Çok kasıyor. Kusura bakmayın telefondan dolayı. Ah. Acayip kasıyor. Kasma be. Ver bir şampiyon. Goblinstein. Kas çok kasıyor ya. Kusura bakmayın. Hadi bir goblinstein. İlk defa şampiyon sandığı açtığım için. Görüyorum zaten gözümün önünde goblinstein. Hadi bir goblinstein diyorum bir de. <laughs> Evrimli parça da verecek. Çok iyi. İyi gösteri. Koleksiyon ne ya? Ha, ben ne diyorum? Doğru. Bir sürü kartımız var. Hadi bir maç daha girelim. Haydi bismillah. Bakalım kazanabilecek miyiz? Fıçı, domuz binicisi, mega şövalye. Onları kullanıyorsa büyük ihtimal kazanamayız. Ama ümitsiz olmayacağım. Büyük ihtimal belki kazanırım. Haydi be. Haydi havan yetiş. İyi göster. Tamam. Doktorun özelliğine basmazsa o korumalar doktor halleder. Havan da vur bir tane daha havan. Gerek kalmadı. Tamam. Şimdi o düşünsün. Biz savunduk. Domuz binicisi vurdu 2-3 kere ama. Biz daha fazla vuracağız. Tomuk tomuk tomuk.
Hayda. Geçmiş olsun. Savunacağına fıçı attı. Biz daha fazla vurduk. 607 77'ye kadar indirdik. Eyvah. Bayağı vuracak. Vuracak mı? 1, 2, 3.'ye vuramaz. Tamam. Şimdi havanı Goblinstein için mi saklayacağız? Domuz binicisi için mi saklayacağız? Bence adam şey oldu. Bu kadar kulesi inince morali bozuldu. Bence maçı bırakacak. Goblinstein defansif. Korumalar şey için, elektro büyücü için. Havan atacağım defansif. <laughs> İyi gösteri. Çok iyi gösteri. Tamam. Büyücü attı. Silahşör atacağım büyücü. Yalnız adam domuz binicisini bir sallarsa sıkıntı. Özelliğe bastık ama. Hadi bakalım, bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Okçular. Erken bastı sanki. Şimdi bitince korumalar erken bastı. Bir de nerf yedi bu Goblinstein. Bir havan. Tamam. Bir fıçı tomruk buraya fıçıya. Tamam. Nerf yediği için kısa sürüyor elektrik şeysi. O yüzden erken attı. Hoşça kal elektro büyücü. Elektro ejderha. Helal, büyücü öldü. Vay be, şu havan çok iyi bir kart ya. Acayip seviyorum bu kartı. <laughs> Goblin doktoru da öldürdüm. <laughs> Tamam tamam, sıkıntı yok. Havan atacağım o kule için. Hemen bir şövalye önüne bir şey atar diye. Tomruk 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 tomruk. Vur bir daha havan. İki kere vurman lazım havan. Gerek kalmadı, silahşör vuracak. Tamam. İyi göster. Çok iyi göster. Kazandık elhamdülillah. Sıkıntı yok. Dışarıdan gelen sesler için üzgünüm. Yol kıyında oturuyorum arkadaşlar. <sighs> Güzel. İyi göster. Biz kaç maç yaptık ya? Savaş günlüğü. 1, 2, 3 maç yaptık. Tamam. 3 maçın 3'ünü de yendik. Güzel. Ödülümüzü alalım. 25 taş ver. Arkadaşlar oyunu hesabı açtığımdan beri taşları biriktiriyorum. 1548 taş oldu. Bu kadar. En fazla da 700.000 altına çıktım. Birkaç yükseltme yaptım. 647'ye kadar indi. Klan. Klanı tanımıyorum. Herhangi bir klana girdim. İyi klan ama. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Hoşça kalın, var olun. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız da sevinirim.